Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte yeni bir çekiliş sonucu videosu ile beraberiz. Videoya başlamadan önce sizlere binlerce kez teşekkür etmek istiyorum. Sizler sayesinde 11.000 olduk ve ailemiz hızlı bir şekilde büyümeye, ilerlemeye devam ediyor. Dediğim gibi her çekilişte tekrar tekrar söylüyorum. Kazanamayanlar sakın ha sakın üzülmesin dostlar. Yeni çekiliş videomuz bu videonun hemen ardından gelecek. O çekilişe katılıp şansınızı, hakkınızı tekrar tekrar deneyebilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle üzülmek, darılmak yok. Şansı olan, hakkı olan kazanıyor. Ve sadece kazanan bir kişi oluyor. 2000 kişi, 2500 kişi katılsa da kazanan sadece bir kişi oluyor. Sizlerin desteğini arkamızda gördüğümüz müddetçe sizlere kazandırmaya ve kendimizin de kazanmasına devam edeceğiz. Sizler sayesinde buralara geldik ve sizler sayesinde de daha iyi yerlere, daha iyi kademelere geleceğimize sonuna kadar inanıyorum. Kanalımızda değişik eğlence videoları olacak, oyun videoları olacak, gündemle alakalı farklı farklı içerikler olacak ve bunun da duyurusunu şimdiden sizlere söylemiş olayım. Dediğim gibi bu kanalımızda verdiğimiz 4. veya 5. telefon olması lazım ve elimizden geldiğince hediyelerimizi dağıtmaya, hediyelerimizi arttırmaya sizler için devam edeceğiz ve sizler için de bir şeyler sunmaya, içeriklere çalışacağız. Sizlerden bizim tek isteğimiz kanalımıza destek amaçlı abone olmak ve yorumlarınızı kanalımıza bırakmak. Bunlar bizim için sadece yeterlidir. İlerleyen zamanlarda ve günlerde katıl butonunu da açmayı düşünüyorum. Katılmak isteyen dostlarımız, kardeşlerimiz, ayrıyetten destek olmak isteyenler katılabilir ve ailemize daha fazla katkı sağlayıp daha iyi çekilişleri de görebiliriz diye umuyorum inşallah ilerleyen zamanlarda ve günlerde. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Gördüğümüz gibi şöyle kutumuzda farklı farklı isimler mevcut ve sizlere öncelikle şunu şöyle göstereyim dostlar. Bakın şu an kazanan belli olmuyor fakat bakın şöyle bir tane farklı isim, bakın şunu elime koyuyorum. Daha sonra yenisini alıyorum. Bana sürekli aynı isimleri yazmışsın diyenler var. Bu farklı isim. Daha sonra yine bir farklı isim, 3 oldu. Şöyle 3 tane kağıt oldu. Şöyle bakın. Şu biraz daha net gösterelim. Bu kimmiş? İclal Çeneli mesela. Şöyle bir kişi var. İclal Çeneli. Batuhan Kılıç Aslan diye bir ismimiz var. Gördüğümüz gibi herkesin ismini teker teker üşenmeden yazdık ve kutusuna şöyle atıyorum herkesin gözü önünde. Evet, şöyle kutulara isimleri atıyorum.
Yani böyle binlerce isim var. Elimizden geldiğince isimleri yazmaya çalıştık ve herkesin ismini zor da olsa başardık. Gördüğümüz gibi isimlerimizi attık. Şimdiden kazanan kişiyi tebrik ediyorum. Umarım iyi günlerde, güzel günlerde bu güzel telefonu kullanır diyorum ve çekilişimizi çekiyorum dostlar. Evet. Şöyle güzelce altlara doğru karıştıralım ki çünkü bana diyenler var. Alttaki bazı isimler çıkmıyor diyenler var. Belki ben alttayımdır <laughs> diyenler var. Dediğim gibi bahane çok arkadaşlar ama elimizden geldiğince seçmeye, karıştırmaya çalışıyoruz. Şöyle evet. Bir isim geldi elime. Bakalım bu hangi şanslı isimmiş. Evet, kazanan ismimiz, kazanan kişi Sibel Şimşek oluyor arkadaşlar. Telefonu kazanan kişi Sibel Şimşek oluyor. Kendisini şimdiden tebrik ediyorum. Lütfen yan hesap açmayın. Sibel Şimşek diye birçok hesap açılıyor. Ben kimin kazandığını, hangi profil olduğunu görüyorum. Ne zaman abone olduğunu görüyorum. O yüzden lütfen sizlerden de tek ricam yan hesap açmayın. Çünkü 3 tane 4 tane önceki çekilişimizde aynı isimden vardı. Bana Instagram'dan fake hesaplardan yazanlar var. Lütfen bunları yapmayın diyorum ve yeni çekilişte herkese başarılar diliyorum. Bir dahaki çekilişlerde, videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.